Bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız en son ev yeni ev almıştık. O evi ben göstermiştim. En son şey yapmıştık. YouTube plaketlerini koymuştum. Şimdi ben ev efsane bir şekilde düzenledim. İzleyin görün bakalım nasıl düzenlemişim. Eve girdiğinizde şöyle yaptım ben arkadaşlar ben eve. Bir dakika açılsın. İlk öncesinde böyle yapmış, böyle sıkışık yapmıştı. Buraya şeyleri koydum. En baştan en sona doğru burada buzdolabı aldım. Yeni buzdolabı aldım. Kitaplık aldım. Oyun yeri aldım yine. <clears throat> Sonra ışık aldım bir tane. Bir tane koltuk aldım. Şunlar zaten vardı. Böyle girip çalışıyorsunuz. Güzel oldu bence. Değil mi? Arkadaşlar bu bu şeyi ne kadar sev, sevdiyseniz bu odayı o kadar çok like atın arkadaşlar. Yani ne kadar çok severseniz o kadar çok like atın. Bakalım. O seksen üç nokta bir iyi. Arkadaşlar şu an video stoğu yapıyoruz. O videoları yayınlayacağız. Video stoklarımız bitiyor. Hepsini stokladıktan sonra teker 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 koyacağız. O yüzden video atmıyoruz. Yani video stokladığımız için. Her gün normalde video gelmesi lazım. Ama video stoklama var o yüzden. Şöyle. Yani arkadaşlar güzel gibi, bilmiyorum.
Kaç milyon abonesi?
on yedi nokta bir. Bakalım dolapta neler var. Elma, peynir falan diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Dışarı çıkalım, bir etrafı gezelim.
Yeni ev aldın mı?
Almıştım hani, hatırlıyorsun, ev apartman almıştık.
He, beş milyon.
Arkadaşlar pet petlere bakalım. Bu petler ne kadar? üç yüz elmas. Aa, Allah alamıyorum. Şu ne kadar? Robux'lu. Ha.
O yedi yüz.
Bu ne? Dark Unicorn. İki <laughs> Robux'luymuş arkadaşlar. Maalesef alamadım. Neyse arkadaşlar bu bölümde azıcık etrafı gezeceğiz. Azıcık böyle videolar çekeceğiz. Ne bu, ne oluyor? Aa, göl göl güzel. Şöyle hemen çıkalım, çıkamadım. Bir etrafı gezelim.
Şunu anlamadım ben. Bu ne?
Bu yeni dünya. Ama burayı satın almak gerek evler.
Ha, paralı Robux'lu. Değil mi?
Hayır.
Ha, kara delik gibi bir yer. Yani burada ev orası ev.
Evet.
Hmm.
Yeni dünya.
Arkadaşlar tabi biliyorsunuz Halloween yani Cadılar Bayramı yaklaştığı için böyle Cadılar Bayramı şeyleri gelmiş. Yeniliklere
Ay su şeyle suyu olmuş. Bataklık suyu olmuş.
gibi. Yani tabi fark ettiniz zaten şuradaki yanda zaten şeker veriyor. Görüntü.
Şekerlerle ne yapılıyor?
Şekerlerle onu bilmiyorum işte, dur ödüller. Sonra bir sonraki ödül neymiş? yüz milyon. Güzel. Bu videoda yüz milyon yapamayacağız arkadaşlar.
Yüz,
<laughs> Maalesef şurada bir hızlandırma alalım.
yüz milyon yapmanın imkanı yok.
Hemen.
Yaparsan da helal olsun.
Evet, H H D G F T. Arkadaşlar bu benim oyundaki adım. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Arkadaş edinebilirsiniz.
Acaba Ejmer bizim kanalımızdan mı hesabımızı görmüştü? Benim girdiğim oyuna girmiş.
Arkadaşlar bir gün şey çekebiliriz. Ee, şey. Ne deniyor ona? Canlı yayın açabiliriz belki. Bilmiyorum.
Açamayız, açamayız.
Açar mı? Neyse arkadaşlar küpet oynayalım şuraya.
Akşam oldu.
Ay şu an değil tabi. Sonra. Arkadaşlar beş abone olursak açacağız. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Yavaş yavaş ilerle. Oy doksan. Yavaş yavaş ilerleyerek canlı yayın açacağız. beş abone olduğumuzda canlı yayın açacağız ya. Ondan sonra da yedi abone olduğumuzda. Bakalım. Bakalım be. Meteciğim yavaş Mete. Mete yavaş. Neyse arkadaşlar. Biz dinleyelim zaten heh, geliyor. Kadar geldi. Uy uy. Oo, bir milyon geldi. Oturun. on dört kendi gel. Kendilerle ne alıyor? Almıyor ki. İnşallah Mete yavaş. Mağazaya bakalım kendiler. Elmas, elmas. Aha. İnşaada Mete yavaş. Mete. Mete. Arkadaşlar Mete yeni kurallarını unuttu herhalde. Neyse azıcık bir dışarıda dolaşalım. Telefonla bir şeyler çekelim.
Telefonla çekince, o telefon çekince daha iyi geliyor herhalde. Neyse. Yeni telefon. Seni istiyorum elli milyonluk telefon. elli milyon yaparız inşallah. Arkadaşlar oyundan bahsetmiştim ben size. YouTuber olma simülasyon. Şimdi bu akşam işte bu akşam bütün videoları açacağım ben çektiğimiz. Saat tam tamına uy, iyi tamamdır. Hmm, güneş altında kalmış gibi görünüyorsun diyor. Hadi dalış yapmaya gidelim. Endişe etme, teçhizata gerek yok. Dalış yaparken hazineler için gözünü dört aç. Bunların içinde büyük ödüller var. İyi şanslar. Aa, hazine varmış. Bakalım be. Hmm. Sualtı dalış videosu. Şu ne? Ya şu büyük bir elmas buton var burada. Ama gerçek elmas. Neyse arkadaşlar şurada bir hazine arayalım bakalım neler var. Şurada bir şeyler hazine. Hazine de yok ha. O da yok şimdi. Evet, hiç bu hazine yok buralarda. Adam hazine için gözünü dört açtı dalgıç abi. Ee, yok. Hazine hazine yok burada yani. Ah, boşuna mı daldık acaba o kadar? Neyse. Dalış videosu çek. O içeride böyle her yer çok karanlık gibi gözüküyor ama dışarı çıkınca şey oluyor. Çok aydınlık.
Arkadaşlar. Yani adam yanlış mı söylemiş, yalan mı söylemiş bilmiyorum. Doğru söylemiş de olabilir, yanlış söylemiş de olabilir, bilmiyorum. Akşam oldu. Eve gideceğim ben de, dur. Hediye lazım, hazine lazım bana. Hazine yok neyse. otuz milyon olduk direkt. Enes Batur'u geçtim. Buraya. Şu ne? Gidelim. Şuralara bir dolaşmak istiyorum ben, neler var. Mouse falan var da. Bu shop'a gideceğim ben. Kameralar yeniler şeyler gelmiş. Şu ne? Hı. Evler falan var. Ben bir eve gideyim. Hatta dur shop'a gideceğim. Oradan sonra eve gideceğim. <clears throat> Daha yeni şeyler alacağım. Ne alayım? Bilgisayar ekran şeyi alabilir miyim bilmiyorum, bakalım bir. Ee, ne kadar, benim on üç milyon param var. on dört milyon yapacağım. Şöyle kolay zaten, on dört tane yaptım bile. Aldım. P C diyor. Ice. Ice'ın P C'si. Hazır almışım ben en son. Kamera var. Bir tane kamera alınabilir. Hazır diyor. Hmm. Kaldı maalesef, çıkacağım. Bir yeni bir tane şey aldık. Ne deniyor ona? Ee, monitör monitör. Aha. Girdi. Hemen eve gidelim. Monitörümüzü takalım. Bakalım. Yani takalım değil de direkt geliyor zaten. Bakalım arkadaşlar monitörümüze. Oo, uy, iyi, tamam. Efsane monitör, çok sevdim. Kasa alacağım şimdi yeni. Kasa alınca daha hızlı yükler artık videoları. Ah, kablo var. Ben de bunu istiyordum ha. Şöyle. Şöyle. Heh.
Ve böyle. Tamamdır arkadaşlar, oldu. Uy doksan üç nokta beş. Aa kötü. Aa bu daha kötü. Neyse deme altmış dokuz. Kötü. Daha hızlı mı yükleniyor? Kasa alacağım yine. Yeni kasa lazım bana. Yüklen, yüklenin dursun bu. Kasa lazım. Kasa daha iyi işlemci yani RAM falan yapar. O yüzden buna bakarak şey yapılabilir. Güzel bir kasa. Kasalar ne kadar ki ya? Gerçekte değil de. Hemen bir çıkıp kasalara bakalım. Kasalara bakalım ne kadar. Oyunda iyi ki hızlanma var ya. Hızlanma olmasaydı böyle gidiyorduk. Yani şurada. Hemen hop gidelim. Yeni kasa alacağım.
Video kaç dakika olmuş?
Video arkadaşlar on üç dakika olmuş. İyi tamam arkadaşlar. Yeni bir kasa alamaz. Alırsam şey ay gitti yine bu.
Evet.
Neyse kasaya bakalım. iki milyon yeni kasa aldık arkadaşlar. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Döndüremiyorum. Yapacak bir şey yok. Gitti ekran. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Ve bay bay.
Arkadaşlar uykusu.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Orada orada. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.